وجاء وزنا ببني اسرائيل الى البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا biz Israil oğullarını denizden geçirdik ama Firavun ve askerleri zulmetmek ve saldırmak üzere onları takip etti حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين Nihayet boğulma haline gelince Firavun, gerçekten İsrail oğullarının inandığı Tanrı'dan başka Tanrı olmadığına ben de iman ettim. Ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi iman ettin? Halbuki daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Senden sonra geleceklere ibret olman için bugün senin bedenini cansız olarak kurtaracağız. İşte insanlardan birçoğu hakikaten ayetlerimizden gafildirler. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا لِبَنِي إِسْرَائِيلَ مُقَامًا وَأَصْحَابًا وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ andolsun biz israil oğullarını güzel bir yurda yerleştirdik ve onlara temiz nimetlerden rızık verdik kendilerine ilim gelinceye kadar ayrılığa düşmediler. İnna rabbaka yaqdi baynahum yawmal kıyameti fima kanu fih yahtelifun. Şüphesiz ki Rabbin kıyamet günü onların aralarında ihtilaf etmekte oldukları şeyler hakkında hükmedecektir. Fe in kuntum fi şekkin min ما أنزلنا إليك فاسأل الذين فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين eğer sana indirdiğimizden kuşkudaysan senden önce kitabı okuyanlara sor andolsun ki Rabbinden sana hak gelmiştir. Sakın şüphecilerden olma. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan da olma. Sonra ziyana uğrayanlardan olursun. Gerçekten haklarında Rabbinin sözü sabit olanlar, kendilerine bütün mucizeler gelmiş olsa bile, <laughs> elem verici azabı görünceye kadar inanmayacaklardır. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين يونس قوم مستثنى بير Bu imanları kendilerine fayda verseydi. Yunus'un kavmi iman edince kendilerinden dünya hayatındaki rüsvaylık azabını kaldırdık ve onları bir süre dünya nimetlerinden faydalandırdık. وَلَوْ شَاءَ Eğer Rabbin düleseydi, yeryüzündekilerin hepsi elbette iman ederlerdi. O halde sen, inanmaları için insanları zorlayacak mısın? وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ Allah'ın izni olmadan hiç kimse inanmaz. O akıllarını kullanmayanları murdar kılar. قل De ki, göklerde ve yerde neler var bakın. Fakat inanmayan bir topluma deliller ve uyarılar fayda sağlamaz rahnentazirun illa mithl ayami Onlar kendilerinden önce gelip geçmiş toplumların günlerinin benzerlerinden başkasını mı bekliyorlar de ki hadi bekleyin şüphesiz ben de sizinle beraber bekleyenlerden. Biz sonra peygamberlerimizi ve aynı şekilde iman edenleri kurtarırız. İnananları üzerimize bir borç olarak kurtaracağız. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. دكي أي إنسان Benim dinimden şüphedeyseniz ben Allah'ı bırakıp da sizin taptıklarınıza tapmam. Fakat ancak sizi öldürecek olan Allah'a kulluk ederim. Bana müminlerden olmam emrolundu. وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ olundu. Ve hanif olarak yüzünü dine çevir. Sakın müşriklerden olma diye emredildi. Allah'ı bırakıp da sana fayda veya zarar vermeyecek şeylere tapma. Eğer bunu yaparsan o takdirde sen mutlaka zalimlerden olursun. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم Eğer Allah sana bir zarar onu yine ondan başka giderecek yoktur eğer sana bir hayır dilerse onun keremini geri çevirecek de yoktur o hayrını kullarından dilediğine eriştirir ve o bağışlayandır esirgiyendir قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل دكي أي إنسانlar size Rabbinizden hak gelmiştir Artık kim doğru yola gelirse ancak kendisi için gelecektir. Kim de saparsa o da ancak kendi aleyhine sapacaktır. Ben sizin üzerinize vekil değilim. وَاتَّبِعْنَا يُوحَى إِلَيْكَ وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ Sen sana vah yoluyla uy ve Allah hükmedinceye kadar sabret. O hakimlerin en hayırlısıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alif lam ra. Kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min hakimin khabir. <laughs> Elif Lam Ra Hikmet sahibi, her şeyden haberdar olan tarafından ayetleri sağlamlaştırılmış, sonra da açıklanmış bir kitaptır. Allah'tan başkasına ibadet etmemeniz için indirildi. Şüphesiz ki ben onun tarafından size gönderilmiş bir uyarıcı ve müjdeleyiciyim. يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا وَيُبْتِكُ الَّذ۪ي فَضْلٍ Ve Rabbinizden mağfiret dilemeniz, sonra da ona tevbe etmeniz için indirildi. Eğer bu emrolunanları yaparsanız Allah sizi tayin edilmiş bir süreye kadar güzel bir şekilde yaşatır, fazlasını yapan herkese de iyiliğinin karşılığını verir. <laughs> Eğer yüz çevirirseniz ben sizin başınıza gelecek büyük bir günün azabından korkarım. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير Dönüşünüz yalnız Allah'adır. O her şeye kadirdir. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم Bilesiniz ki onlar peygamberden düşmanlıklarını gizlemeleri için göğüslerini çevirirler. İyi bilin ki onlar elbiselerine büründükleri zaman dahi Allah onların gizlediklerini de açığa çıkardıklarını da bilir. Çünkü o kalplerin özünü bilendir.